Selam arkadaşlar, ben Frodo. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle tekrardan arenada rahatlı ölüm modundayız arkadaşlar. Bakalım takımımıza bir tane Türk kardeşimiz geldi. Yani takıma Türk kardeşlerimiz geldiği zaman seviniyorum arkadaşlar. Oy, abicim bir sakin olun ya. Siz de mi yoksa bu arkada bekleyip milleti oradan Agas. Bak şu Boris kardeşimiz. Lan oğlum nasıl düşürdü beni ya? Bunda bir... Allah Allah. Duvarın arkasından vurmuş beni. Bildiğin duvarın arkasından vurdu. Allah Allah. Dur bakalım ya. Bunlar da aynı orada bekleyip pusup milleti vuran tayfa işte. Ya kardeşim çok kötü bir taktik o ya. Gerçekten kötü bir taktik yani.
Vay şerefsiz.
Ya kardeşim baydım ya. Bizim takım nerede abi? Bizim takım yine yok olmuş. Bakar mısın? üç numara sağa solu kesiyor anca. Ah kanka. Gelmiyor abi. Takıma düzgün oyuncu gelmiyor ya. Arkadaşlar istediğiniz kadar iyi oynayın. dört ve bir her zaman atamazsınız yani. Takım sağa sola gidiyor. Takım, takım sadece kendine güzel kıyafet çıkarmış abi. Onu anladım yani şu an. Ulan bir dur da geçeyim ya. Allah Allah, benim geçmeme de izin vermiyor ya. En önde gidiyor sanki kral, yargı dağıtacak yani. Bizim Boris yine orada. Ulan Boris. Ya gidiyorum madem oraya, vur şunu yani. Madem geliyorsun buraya kanka, vur şunları ya. Boşu boşuna gelinmez ki buraya abi. Bir tane adam gibi oyuncu gelmiyor şu takıma. Bir tane.
Ben bunu izleyemem. Yok kardeşim, vallahi yüreğim kaldırmaz ya. Yok ya.
Normal mi bu? İki kişi varmış karşıda. Gelmiyor abi. Vay. Takıma düzgün oyuncu gelmiyor. Gelmiyor. Benim geçmeye öyle izin vermiyorlar sağa sola yani. Oynayacak adama da engel oluyor. Gel kanka gel. Gel yine ölmeye gel kanka ben. Bir saniye. Kral yine bayıldı kral. Ulan nereden bu keskin?
تفقد علامتي.
Keskin bekliyor orada. Boris. Kurtar istiyorsan bizim takımı ya.
تفقد علامتي.
Hadi lan. Bayıldım orası. Tamam. Şimdi burada bir yerde biri kaldı da bilmiyorum nerede. Sabahtan beri burada keskin bekliyor kardeş.
Благодарю.
شكرا لك.
Takım bir kendine gelse abi yani. Neredesin lan? Pustu abi adam. Heh. Neredeymiş o? Buradan mı bekliyormuş? Abicim kendinize gelin ya. Gerçekten ben gıcık oluyorum böyle olduğu zaman ya.
تفقد علامتي. تفقد علامتي.
Gelemiyorum böyle şeylere yani.
تفقد علامتي.
Oyna oyna oyna. Takım maça salsın abi. Oynamasın düzgün. Yenil. Sevmiyorum yani. Bir saniye. Tamam.
Надо проверить мою метку.
Arzu. İkide bir bana rushlayıp durma kardeşim. Sanki biz botmuşuz gibi rushlayıp rushlayıp duruyorum bize doğru. Sadece sen mi kaldın orada kardeşim? Kim kaldı?
Надо проверить мою метку.
Dur bakalım.
Hadi lan. Hadi lan bomba. Yes be. üç iki. Kendinize gelin ya. Deliriyorum abi böyle saçma sapan öldüğümüz zaman, yenildiğimiz zaman.
Silah lazım.
Hak etmiyoruz yani.
Bu iş bizde.
Kendinize gelin ya.
جيد.
Milleti gaza getirdim herhalde. Sen yine gel bakalım buraya, gel gel.
تفقد علامتي.
Kanka bombaya düşmeyelim. Atamadın bombayı, atamadın. Hadi.
تفقد علامتي.
Hayır ya. Tamam. Oğlum buradan olmuş. Sağ tarafta keskin bakıyor.
تفقد علامتي.
Bu geceyi bu hale kim getirdiyse Allah belasını versin.
Ya gel de şimdi sinirlenme ya. Gel de şimdi sinirlenme. O kadar oyna arkadaşlar, oyna oyna, güzel oyna. Şuna bak, as olmuşum. Takımda bir tane bana uyan, benim gibi oynayan bir tane kardeşimiz olsa bu maçı almıştık. Hasarıma bak, bin elli iki hasar. Takımdaki kardeşlerimize bakın arkadaşlar. Yani hak etmediğim zaman yenildiğimde üzülüyorum. Yoksa umurumda değil yani. Neyse arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.